İyi akşamlar sevgili seyirciler. Paranın Nabzı'na hoş geldiniz. Ben Şevin Ekinci. Hafta içi her gün olduğu gibi bugün de saat 17.50'de sizlerin karşısındayız Cem TV'de. Bugün önemli bir gündem maddesi vardı. Ekonomik Reform Paketi açıklandı sevgili seyirciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ekonomik reform paketini açıkladı. Bu reform paketinin detaylarını biz bugün ekonomist Enver Erkan'la konuşacağız. Bunun dışında sanayi üretimi rakamı açıklandı. Ocak ayı için perakende satış hacmi açıklandı. Önemli gündem maddeleri var. Biz Enver Erkan'a bağlanalım. Ekonomist Enver Erkan'a. Sayın Erkan merhabalar.
Merhaba Şevin Hanım.
Evet, siz katılabildiniz mi toplantıya yoksa online olarak mı dinlediniz?
Ben online olarak dinledim. O sırada da zaten başka bir programa konuktum. Canlı olarak izleme durumumuz ve yorumlama imkanımız oldu.
Evet, tabii. Şöyle ki biz detaylarını alalım o zaman sizden bunun.
Şimdi tabii ekonomik reform paketi dendiği zaman tabii reform kavramını burada açmak gerekiyor. Yani bir bağlamda aslında ana değişkenler üzerinde ve amaca yönelik olarak hani bir şeylerin yeniden tesis edilmesi, yeniden oluşturulması şeklinde bir anlam çıkıyor bakıldığı zaman. Oldukça kapsamlı bir program elbette. 98 sayfalık bir kitapçığa sahip. Bunun içerisinde tabii ki kamu maliyesi olsun, enflasyonla mücadele olsun, cari açığın azaltılması olsun. Yani nihai amaca yönelik hedeflemelerin söz konusu olması ve buna ilişkin tabii ki bazı yol haritalarının olması söz konusu. <coughs> Diğer taraftan tabii baktığımızda tabii burada önemli olan sorunun tesisi ve buna ilişkin olarak doğru teşhisin konulması, bu doğru teşhise ilişkin olarak da gerekli yol haritasının ortaya konulması. Yani ekonomide şu anda yapısal sorunları ortaya çıkartan etmenlerin ortadan kaldırılmasıyla beraber bir yapısal dönüşümün sağlanması noktasında olunması gerekir. Mesela kamu maliyesi tarafında çok önemli bir vurgu var bu çerçevede. Kamu maliyesinde bir sıkılaşma ve mali disiplin kavramının ön plana çıkartıldığı görünüyor. Tabii burada kamu maliyesi söz konusu olduğu zaman bütçe açığı, gelir gider dengesi ve aynı zamanda vergilendirme noktasına değinmek gerekir ki bu aşamada zaten aslında vergilendirme konusunda bizim yıllardır beklentimiz özellikle ekonomi üzerinde ve çok yoğun bir şekilde ücretli bordrolu kesim tarafından yüklenilmiş olan bu dolaylı vergi yükünün azaltılması ve dolaysız vergiler, yani doğrudan vergiler tarafına tahsilat oranının kaydırılması ki bu aslında adaletli bir vergi reformu ve tabana yayılan bir vergilendirme anlamına geliyor. Burada tabii ki genel unsur tarafına baktığımız zaman daha çok bir düzenleme, sicil affı, vergilendirmede yine vergi barışı, öteleme gibi unsurların ön plana çıkması, yapılandırma gibi unsurların ön plana çıkması, esnafa vergi muafiyeti gibi unsurların ön plana çıkması önemli ki aslında bakıldığı zaman pandemiden de etkilenen küçük esnaf açısından bu vergi muafiyeti önemli bir noktada bulunuyor.
Özellikle enflasyonla mücadele tarafında biraz tabii burada gıda enflasyonu çok merak edilen bir noktaydı ki dünyada gıda fiyatlarının özellikle kuraklık gibi bir unsurdan dolayı artma noktasında olması, dünyada arz kaynaklı bir gıda fiyatları artışının olmasına sebep olmakla beraber bizdeki yapısal unsurları da ortaya koyduğumuz zaman bizde aslında kronik olarak oynak olan gıda enflasyonu noktasını açıklama evresine getiriyor bizi. Şimdi burada da tabii ki bir gıda fiyatlarını izleme anlamında bir erken uyarı sistemi, hal yasası gibi unsurların burada program içerisinde yer aldığını görüyoruz ki aslında genel olarak bakıldığında da burada bütün paydaşların yer aldığı, yani biraz aslında şöyle bir şey bekleyebilirdik. Biraz daha böyle vatandaşın, işçinin de biraz işin içine dahil edildiği bir nokta bekleyebiliriz. Evet, işveren kısmı oldukça önemli. Bir istihdam sağlıyoruz. Ekonominin rekabetçiliği anlamında, küresel rekabetçiliği anlamında önemli. Ama genel anlamda bakıldığında vatandaş açısından ne değişti diye soracak olursanız aslında dünden bugüne çok fazla bir şey değişmedi ve bu programda da çok fazla değişmeyecek gibi görünüyor. Burada önemli olan tabii ki makroekonomik dengelerin sağlanması açısından bu programın sadece açıklanmakla kalmayarak aynı zamanda hedeflere uygun bir şekilde ilerletilmesi noktasından geçiyor. Çünkü hani 2019'daki yeni ekonomi programı açıklaması içerisinde hani o dengelenme, değişim, dönüşüm safhalarını içeren meşhur program vardı ya. İşte oradaki birçok maddeyle aslında benzeşen temenni maddelerin ön plana çıktığını görüyoruz. Yani burada tabii ki bu programın bundan sonraki uygulanma aşaması önemli. Şeffaflık önemli. Hedeflere doğru ilerlenilen noktada ne hedefliyorduk, ne noktadayız? Bunlar önemli. Bu çerçevede de bunun ne kadar tabii ki ekonominin kronik sorunlarına, hani enflasyon ne kadar etki edeceğini, cari açığa ne kadar etki edeceğini, kamu mali disiplinine ne kadar etki edeceğini, sürdürülebilir, refah yaratan, kalkınma yaratan büyüme modeline ne kadar etki edeceğini işte bu programın ilerleme safhaları, proses kısmında görme şansımız olacak. İşte o zaman da makroekonomik istikrar sağlanır. Makroekonomik istikrar sağlanırsa zaten bunun refah artışı şeklinde vatandaşın cebine de yansıması durumu olur.
Evet, dün de biz makroekonomik istikrarı Sayın Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu'yla da konuştuk. Önemli o da vurgularda bulundu. Bu ekonomik reform paketinde neler olabilir acaba diye çünkü konuşuyorduk. Kamu maliyesinde vergi maliyeti. Ben şöyle bir aslında maddelere göz atmak istiyorum. Kamuda taşıt, alım, kiralaması ve temsil harcamalarına sınırlama getirilmiş. Dijital paranın altyapısı hazırlanıyor. Halka arz süreci kolaylaşıyor. Basit usulde vergilendirilen 850 bin esnaf gelir vergisinden muaf tutulacak. Evet, buna dair hem kamu maliyesi tarafında hem de enflasyonla mücadele tarafında bazı Adımlar atılmış ancak bunların uygulanabilirliği önemli. Sizin belirttiğiniz gibi dün de Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu aynı konuya temas etti. Uygulanabilirlik olmadan zaten bir sonuç alınamıyor. Bunun dışında yabancı yatırımcıları etkileyen bu fikri mülkiyet haklarına dair bazı düzenlemelere dair ben madde görmedim. Bu önemli bir maddeydi. Neden acaba sizce yer almadı?
Şimdi burada yabancı yatırım perspektifi oluşturulurken yabancı yatırımcının ne gibi dinamikleri ele aldığına bakmak gerekiyor. Burada ekonomi istikrarı tabii ki önemli bir nokta ama ekonomik istikrar aslında hani burada ekonomik başarı sağlayan toplumlara, ülkelere baktığımızda da çok yoğun bir şekilde bu gelişmişlik unsuru ekonomi dışı alanlarla desteklenmesi ile beraber oluşuyor. Yani burada neler sayılabilir? Eğitim gibi, hukuk gibi, adalet sistemi gibi, demokratik yapı gibi, kişisel hak ve özgürlükler gibi unsurlar tabii ki bir aslında ülkenin temel hani gelişmişlik düzeyi anlamında çok önemli yer tutan etmenler. Tabii <coughs> bu unsurların olmadığı bir ülke de yatırım çekebilir. Dünyada bunun örnekleri var. Çin gibi, Suudi Arabistan gibi ülkeler bunlara örnek gösterilebilir ama hani Türkiye eksen olarak yüzünü Avrupa'ya dönmüş, özellikle 2000'li yılların başında önemli bir reform geçmişi olan bir ülke olarak ki o dönemi hatırlayacak olursak hani AB ile tam üyelik sürecinin hızlandırılmış olduğu bu kapsamda birer birer fasılların ilerletildiği Kopenhag kriterlerine uyum anlamında hem toplumsal bağlamda hem hukuk adalet bağlamında hem ekonomi bağlamında önemli reformların yapıldığı yani bir entegrasyon dönemiydi. Ve Türkiye aslında o dönem oturmuş olduğu eksene göre hani bu ekseni ne kadar yakınındayız, ne kadar uzağındayız şeklinde değerlendirilen bir ülke. Ve burada tabii ki özellikle biz 2002-2008 arası iyi yatırım ortamını ele aldığımız zaman oradaki dinamikleri de bir bağlamda sağlamamız gereken bir referans noktasının ortaya çıktığını görüyoruz. Yani o dönemki demokratik çoğulcu yapı, kurumların güçlülüğü ve bağımsızlığı konusu önemli. Yani demokratik bir yapının sürdürülebilirliği açısından zaten aslında bakıldığı zaman hani yakın tarih içerisinde, kendi bölgemiz içerisinde önemli noktada ayrışan bir noktadayız. Yani biz Doğu'nun batısı olan bir konumdayız ve Doğu'nun aslında Avrupa'ya açılan kapısı noktasındayız. Tabii bu aşamada halen adım atılması gereken noktalar var. Ekonomimiz son dönemlerde önemli türbülanslar geçirdi. Önemli dış kaynaklı risklerle karşı karşıya kaldık. Bölgemizdeki jeopolitik riskler, ülke içerisinde makro istikrarsızlığa neden olan ekonomi dışı sebepler gibi bazı tabii ki istikrarsızlığa temel oluşturabilecek şeyler oluşturuldu ve bunun yatırım ortamını da kötü etkilemesi, kredi profilini de kötü etkilemesi gibi unsurlarla karşılaştık. Şimdi Sayın Erdoğan geçtiğimiz hafta insan hakları eylem planını açıklamıştı. Bunun içerisinde özellikle hukukla alakalı, adaletle alakalı, kişisel hak ve özgürlüklerle alakalı, yine aslında hani ülkemizde aslında normalde anayasayla da teminat altında olan mülkiyet hakkıyla alakalı. Yani çünkü burada şu mesajın yani önemli bir şekilde verilmesi, yatırımcının bunu alması önemli. Yani burada yatırımlarınız teminat altındadır. Burada yatırımlarınıza bir şey olmaz. Burada birikimlerinize bir şey olmaz şeklinde bir güvencenin alınması lazım ki bu aslında genel olarak bakıldığında bizim anayasamızın içerisinde de yer alması itibariyle bizim 70-80 yıl önce normalde hallettiğimiz temel kavramlar. Ki aslında bunun global bazdaki gelişimine baktığımızda da bu dünyanın 150-200 yıl önce ortaya attığı, hatta bir şekilde hallettiği temel gelişmişlik göstergeleri. Yani toplumsal değerler anlamında herkesin hukuk önünde eşit olması, eşit yargılanması, insanların hakkını arayabileceği bir hukuk sisteminin olması, yine aynı zamanda beşeri insan sermayesine katkı olarak eğitimdeki gelişmişlik ki burada mesleki eğitim kadar aynı zamanda temel düzeydeki eğitim de aynı şekilde önemli. Ekonomi tarafındaki gelişmişliği aslında sağlayacak olan unsur bizi bu noktada genel insani gelişmişliği de getirecek olan unsurlarla sağlanacak bir başarı noktasındadır ve Türkiye bu noktada kendi yakın tarihi açısından da önemli referanslara sahip bir ülkedir. Bu noktada aslında genel bağlamda hani bu ekonomik reformların ekonomi dışı alanlardaki reformlarla da desteklenmesi gerekliliği aslında bu kriterlerden, bu noktalardan oluşuyor. İşte o zaman biz bu sıcak para giriş çıkışları kadar, hatta bunlardan daha fazla olarak bir doğrudan yatırım eğilimi de oluşturabiliriz. Evet, ülkemizin dış ilişkileri önemli, dış çıkarları önemli. Yani bölgesindeki veya büyük güçlerle olan kişisel bölgesel çatışmaları veya bölgesel müttefiklikleri konusu önemli. Ama tabii ki temel insani ve demokratik değerleri ön plana çıkartan bir ülkede bir yabancı firma gelmezse 10 yabancı firma gelir. Böyle bir gerçek var. Ve Türkiye'nin de bu noktada aslında kendi eksenini doğru belirlemesi gereken bir noktadayız. Yüzümüz, bizim geleceğimiz Avrupa'da Batı değerlerindedir, gelişmiş toplum değerlerindedir ve Türkiye'nin de tabii ki hak ettiği konum budur. Türkiye'nin de geleceği buna yönelik olarak inşa etmesi gerekmektedir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bakalım, aslında piyasalarda çok olumlu ben bir tepki görmüyorum. Sayın Erkan, bu ekonomik reform paketine tepkimi ya da başka bir şeye tepkimi bilmiyorum. Ancak piyasalarda çok olumlu bir tepki yok. Şöyle ki dolar TL kuru %2'ye yakın Türk lirası değer kaybetmiş görüyor. Dolar TL kuru ya gün içerisindeki ben hareketten bahsediyorum. Gün içerisinde en düşük 7.45'i görmüşken daha sonra 7.61'e sıçrayan bir kur. Şu anda 7.58 seviyelerinde. Tamam, borsada yatay bir seyrimiz var. Borsa bir miktar daha yatay ancak Türk lirası değer kaybetmiş durumda. Ekonomik reform paketine olumlu tepki vermedi mi acaba piyasalar?
Şimdi tabii ekonomik reform paketi benim piyasaların çok öyle kısa vadeli tepki vereceğini düşündüğüm bir unsur değildi. Biz global ve yerel bazda başka unsurları şu anda kısa vadeli fiyatlamalarda ön plana almış durumdayız. Malum global bazda artan bir tahvil faizleri baskısı var. Bu da Amerika'daki tabii ki ekonomik gelişmeleri, dinamiklere bağlanan bir faiz hareketinden burada bahsediyoruz. Zaman zaman işte bu faiz hareketinin yükselmesi durumu olduğu zaman piyasaların olumsuz etkilenmesi, bu faiz hareketinin soğuması durumunda da olumlu etkilenmesi durumu var. Şimdi borsa belli bantların üzerinde tutunuyor. Yani en azından alışılageldik seviyelerde. Ama mesela kur dalgalanması çok üst düzeyde bakıldığı zaman. Yani hafta içerisinde 7.77'leri gören, 7.50'lerin altına doğru soğuyan, 7.50-7.60 düzleminde bir hareketi normalleştirmeye çalışan, aslında günlük bazda da yani varyetesi çok yüksek olan bir kur hareketiyle karşı karşıyayız. Bu tabii ki sadece global baskılarla açıklanacak bir hareket değil. Aynı zamanda hani içeride tampon oluşturmuş olan faktörlere dair algıdan da kaynaklı olan bir durumu yansıtıyor. Nedir bu? Özellikle Merkez Bankası politikasına ilişkin beklentilerin değişim göstermesi. Şimdi son dönemde Türk lirası fiyatlaması biraz daha olumsuz bir düzlemde ilerlediğinden dolayı, ki burada kesinlikle kurun seviyesine dair bir referans vermiyorum. Daha önemlisi kurun öngörülebilirlik seviyesi bakıldığı zaman, yani kur içerisinde günlük bazda 15 kuruşluk, 20 kuruşluk hareketler olumlu yönde hareketlenmeler olsa bile çok arzu edilen bir şey değil. Çünkü ne kadar tabii ki varyete yüksek olduğu zaman, volatilite yüksek olduğu zaman bu o kadar belirsizlik demektir ve bunun açıkçası hani kur düşse bile enflasyona belirsizlik noktasında çok olumlu şekilde yansımasını bekleyemeyiz. Biz buna enflasyonda yapışkanlık diyoruz. Yani sürekli olarak kurların artacağına yönelik fiyatlandırma yapılması noktasında özellikle hani ithalat ihracat bağlamında da veya piyasada mal alım satımı anlamında da sürekli olarak hani vadeli işlemlerin ağırlıkta olduğunu düşünecek olursak, hani bu çerçevede kurun bir ay sonra nerede olacağını, 3 ay sonra nerede olacağını belli olmaması gibi unsurlar burada tabii ki çok arzu edilen şeyler değil. Yani burada önemli olan kurun istikrarlı bir şekilde bir banda oturmuş olarak kademeli bir şekilde ve bir trend oluşturarak düşüyor olması ki son dönemdeki lira değişiklikleri pek bunu yansıtan bir noktada değil. Bu aşamada da özellikle bunun oluşturabileceği ilave enflasyon riskleri, tabii dışarıdan gelen küresel emtia fiyatlarına dair riske enflasyon tarafında yapabilecek çok bir şeyimiz yok. Ama en azından iç kaynaklı, yani Türk lirası fiyatlaması kaynaklı enflasyon riskleri belli oranda kontrol altına alınabilir. Para politikası araçları kullanılarak ve bu noktada da son dönemdeki fiyat gelişmeleri Merkez Bankası'ndan proaktivite beklentisini arttırdığını görüyoruz. Yani şu anda piyasanın anketleri Merkez Bankası'nın önümüzdeki hafta 100 baz puanlık bir faiz artışı yapması beklentisine işaret ediyor. Yani kurun 7.50'lerde olduğu bir noktada Merkez Bankası'ndan faiz arttırım beklentisi var. Peki Merkez Bankası son 2 ayda yaptığı gibi beklemeyi tercih ederse bunun yansıması ne şekilde olur? Kesinlikle olumsuz bir şekilde olur. Yani TL hareketini olumsuz bir şekilde etkileri kurun yine yukarıya doğru volatilite göstermesine sebep olur. Bu noktada fiyatlama dinamiklerini ve bunun oluşturduğu ilave enflasyon etkilerini sadece tabii ki dönemsel enflasyon hareketleri anlamında değil, hedefe yönelik enflasyon hareketleri de, yani varış noktası anlamında da ortaya çıkartmış olduğu riskleri ortaya koyarak ben de önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın önden yüklemeli bir faiz arttırımı yapacağını düşünüyorum.
Evet, tam da siz enflasyon tarafına geçtiniz madem, ben her ne kadar sanayi üretimi rakamlarına ve perakende satışlara değinecek olsam da enflasyona geçelim hemen. Çünkü ciddi bir artış var. Merkez Bankası'nın da beklenti anketi açıklandı. Merkez Bankası'nın son beklenti anketinde de enflasyon beklentileri artış gösterdi. Sayın Erkan, bu aslında ekonomik reform paketine piyasanın ben neden biraz daha olumlu bir tepki vermesini beklerdim. Sözde yönlendirme bu ara çok fazla gündemde. Bir sözde yönlendirmeye aslında tepki veriyor hemen piyasalar, böyle kabul edilmedi demek ki son ekonomik reform paketi. Belki de başka bir şey algılandı, onu zaten anlayacağız. Bu son fiyatlar, kısıtlamaların esnetilmesinden sonra fiyatlarda ciddi bir artış görüldü. Bunun enflasyona nasıl bir yansıması olacak sizce?
Şimdi tabii <clears throat> kısıtlamalardan çok yoğun bir şekilde hizmet sektörü etkilendi ve hizmet sektörünün, yani bunun içerisinde yeme içme var, konaklama var, ulaştırma var ama biz tabii çok yoğun bir şekilde hani daha çok işte yeme içme, yani en azından temel harcamalar içerisindeki ağırlığı bağlamında bu restoran, kafelerin kapalı kalmasının ya da yani önemli bir şekilde faaliyet kaybı yaşamasının diyelim oluşturduğu tabii ki bir kayıp etkisi var. Ve bu kayıp etkisinin de sonraki dönemde fiyatlamalar tarafında etkisini görmek elbette mümkün olabilir. Çünkü bu noktada aslında hani önlemler gevşetilse bile şu an virüs vakalarının eğiliminin yukarı doğru olması itibariyle yarın tekrar bir kapanma olup olmayacağı belirsiz bakıldığı zaman. Yani sektör yarın tekrar bir kapanma etkisi içerisine girebilir ve o dönemdeki ekonomik kaybı da tabii ki daha fazla olur. Şimdi ekonomik kayıp yaşanılan dönemlerde faaliyetin tekrardan arttığı, normalleştiği dönemlerde fiyat ayarlaması yapılması oldukça normal. Ama elbette bunun enflasyon tarafındaki fiyatlamalar bazında da, hani enflasyona yaptığı yüzdesel etki bakımından da enflasyona çok yardımcı olmayacak bir düzlem içerisinde o olacağının öngörülmesi gerekiyor ki şu anda genel anlamda bakıldığı zaman hani gıda fiyatları olsun, küresel emtia petrol fiyatlarının yarattığı maliyet etkisi olsun. Şu an hala üfenin TÜFE'den çok daha fazla artış göstermesi itibariyle zaten üretici tarafında yüklenilmiş ve bir maliyet ve bekletilen zam etkisi olduğunu düşünecek olursak aslında genel anlamda enflasyon ana bileşenleri de bizim yakın dönem enflasyon beklentilerimizin halen yukarı yönlü olmasına sebebiyet veren bir nokta. Ki enflasyonda evet yılın belli bir döneminden sonra tepe noktasının görülmesi, bu tepe noktası geçtiğimiz programda da %16,5 gibi bir seviyede olabileceğini belirtmiştik enflasyon verileri açıklanmasından sonra. Şimdi bizim aslında varış noktasına ilişkin risklerimiz de yukarı yönlü. Yani Merkez Bankası sene başında %9,4 gibi bir ara dönem hedefi belirledi. Ama aslında durumun bu kadar kötüleşmediği, yani enflasyonist risklerin bu kadar olgunlaşmadığı dönemde bile aslında ekonomist modellemelerinde bu yıl sonu beklentilerinin sağlanması oldukça zordu. Şimdi genel olarak daha çok beklenti %10-11 bandı içerisinde. Şu anda bu enflasyon seviyesinin yıl sonunda %11 seviyelerinin de üzerinde gerçekleşmesi ihtimali var. Yani %11,2, %11,3 gibi seviyelere doğru çıkabilir.
Evet.
Genel anlamda bakıldığında şu an zaten enflasyon beklentilerine ilişkin riskler yukarı yönlü bir düzlem içerisinde olmayı sürdürüyor.
Evet, %17 gibi bir rakamdan bahsediliyor Mart ayı için, Mart ayı enflasyonu için. Oldukça yüksek enflasyon beklentileri var Mart ayı için.
Evet, zaten yakın dönem enflasyon beklentileri açısından baktığımızda yukarı yönlü hareketin devam edeceği aşikar görünüyor. Yani enflasyonda muhtemelen 2 belki de 3 ay daha yukarı doğru hareketi biz gözlemleyeceğiz. Tabii bu noktada da enflasyonun bir de Merkez Bankası faizine yaklaşması durumu gibi bir riskle karşı karşıyayız. Yani aslında enflasyon tepe noktasının %16,5 ya da 17 gibi bir seviyede oluşacak olması zaten global faizlerin bu noktada denge noktasının çok fazla öngörülemediği bir ortamda Bakıldığı zaman ve aynı zamanda da dışarıdan da enflasyon ithal etmekte olduğumuz bir dönem içerisinde. Hani kendi enflasyonumuza ek olarak bir de dışarıdan enflasyon ithal edeceğiz. Global enflasyon eğilimine bağlı olarak. Bu çerçevede zaten aslında o oluşturulan reel faiz alanının şu an eskisi kadar koruma alanı sağlamayacağı noktasını da aslında beraberinde getiriyor. Ki bu özellikle bakıldığında hem enflasyon anlamında dezenflasyon sürecine açısından riskler barındırıyor. Hem de aynı zamanda tabii ki azalttığı reel getiri etkisi bakımından dedolarize olmamızı da olumsuz yönde etkileyecek bir durum ki aslında şu şartlarda bile dedolarize olmamızı sağlayacak çok fazla bir dayanağın olmadığını söyleyebiliriz.
Evet, 100 baz puan faiz artırımı genel anlamda bekleniyor. Benim sanıyorum siz de 100 baz puan bekliyorsunuz. Dün 200 baz puandan Credit Suisse bahsediyordu.
Evet.
Bakalım 18 Mart'ta nasıl bir karar alacak? Ona göre zaten piyasa tepkisini verir. Sanayi üretimi açıklandı. Bugün Ocak ayı sanayi üretimi beklentilerin üzerinde gerçekleşti. Bu yıl için beklentilerin üzerinde bir büyüme oranına mı işaret edecek?
Muhtemelen yıl geneli büyüme beklentilerini yukarı doğru revize ettirecek bir etki yaratabilir. Çünkü sanayi bağlamında yıla 2021 yılında hızlı bir giriş yapıldığı görülüyor. Aslında bunun belirtileri biraz imalat sanayi PMI verilerinde de Ocak ayındaki gerçekleşmeyle az çok belli olan bir noktadaydı. Şimdi bakıyoruz hem aylık bağlamda %1 hem de yıllık bağlamda da çift taneli bir büyüme sağlamış ki piyasa beklentileriyle de karşılaştırdığımız zaman en yüksek beklentinin de üzerinde gerçekleşmiş bir sanayi üretim artışı söz konusu. Tabii ekonomi içerisinde 3. çeyrek olsun, 4. çeyrek olsun biraz sanayi üretimi güçlü tarafta kalmaya devam etti. Hem iç talep belli bir seviyede seyretmeyi sürdürdü. Hem bakıldığı zaman sanayi tarafında üretim kanalları hani kısıtlamaların olduğu bir dönemde bile mümkün mertebe açık bırakılmaya çalışıldı. Yani normalde aslında sanayi açısından öyle bir kapanma etkisinden bahsedilebilecek bir durum yok. Aramalı tarafında, dayanıklı mal tarafında oldukça güçlü artışların olduğunu görüyoruz. Biraz sermaye tarafı aylık bazda zayıf bir eğilim göstermiş sermaye malı tarafı ki bunun özellikle gayri safi yurt içi hasıla kalemi içerisinde sabit sermaye oluşumu tarafında ilerleyen dönemde bir negatif etkisi görülebilir. Ama genel büyüme kompozisyonu açısından da bakıldığı zaman özellikle ilk çeyrekteki Covid kısıtlamaları etkisi geride kaldıktan sonra biraz işte yaz döneminde turizm sezonunun canlanması gibi daha normal bir ekonomik faaliyet ortamı Gibi durumların söz konusu olması, bir de geçen yıldan gelen baz etkisi gibi durumlar zaten aslında %5 civarlarında bir büyüme olacağı noktasını ortaya koyuyordu. Yani bu çerçevede zaten aslında genel anlamda da %5'in civarında bir büyüme olabileceği öngörüsü zaten 2021 yılı açısından mevcut. Tabii bu büyümenin %5'in üzerinde de gerçekleşme ihtimalinin olduğunu görüyoruz. Muhtemelen sanayi biraz daha sıkılaşmış olan finansal koşulların etkisini Şubat ayından sonra biraz daha fazla hissetmeye başlayacaktır. Ama görece olarak aslında bakıldığı zaman hani imalat ses hizmet dengesi kurduğumuz zaman hizmetteki yavaşlama etkisi tarafında bir tarafta da imalatın hala büyüme noktasında olmaya, büyüme pozisyonunda olmaya devam etmesi durumu söz konusu. Belki bir yavaşlama etkisi görebiliriz ama sanayi büyüme noktasında kalmaya devam edecek görünüyor.
Evet, iyi bir haber 2021 yılı için. Ancak perakende satışlardaki artış bunun aslında birazcık gerisinde kalmış durumda. Daha zayıf bir seyir var perakende satışlarda. %2'lik yıllık bazda. Sizce bu bir çelişki değil mi? Sanayi üretimindeki ciddi artış oranı ve perakende satışlarda zayıf bir artış oranı.
Şimdi tabii perakende satışlar tarafında dönem dönem bazı değişimler söz konusu oldu ki pandemi dinamikleri zaten aslında perakende satışları belirleyen en önemli unsurdu. Özellikle <clears throat> AVM'lerin belli bir dönem kapalı kalması, Covid kısıtlamalarının yoğun bir şekilde olduğu dönemde aslında genel anlamda yani toplam perakende eğilimi anlamında biraz bir azalmadan ziyade bir rotasyon etkisi yarattı. Çünkü bu noktada mağaza satışları önemli bir ölçüde ağırlığını online tarafa devretmiş olduğundan dolayı aslında yani insanlar o harcamaları yapmaya devam ettiler bir çerçevede. Tabii bir de aynı zamanda hani istihdam piyasası dinamikleriyle de değerlendirmek lazım. Her ne kadar resmi işsizlik oranlarına bir yansıma görülmese de metodoloji itibariyle, dar kapsamlı işsizlik tanımı itibariyle pratikte olan iş kaybı ve gelir kaybı etkisiyle beraber elbette burada harcama dinamikleri anlamında da bunun olumsuz yönde etkileri söz konusu olabiliyor. Yani burada perakende satışların ağırlıklandırılmasına baktığımız zaman bizim daha çok yani piramidin alt tarafına doğru eğilim gösterdiğimiz durumu ortaya çıkıyor. Bu da tabii ki temel tüketimin ağırlığının artması demek. Yani perakende satışlar tarafında biraz daha o <clears throat> belli bir noktada tabii ki özel tüketim yapıldı. Dayanıklı tüketim harcaması yapıldı. Bunlar biraz önden bir şekilde gerçekleştirildi. Özellikle kredi kolaylığının da olduğu bir dönemde. Ama şimdi kredi maliyetlerinin arttığı bir dönem içerisine girdik. Daha sıkı finansal koşulların olduğu bir dönem içerisine girdik ve tabii ki enflasyonist de bir dönem içerisindeyiz. Dolayısıyla o rotasyon etkisinin biraz daha temel tüketim lehinde kalması ve harcama ağırlıklarının daha çok gıda ve benzeri şeylere doğru yoğunlaşmasının burada daha fazla bekleyebiliriz. Bu çerçevede de aslında perakende satışlardaki eğilimi de bu birçok dinamiği hesaba katarak ele almak gerekiyor.
Evet, bakalım perakende satışlar aslında yabancı yatırımcının da ciddi anlamda izlediği bir veri. O veri tabii ki sizin de belirttiğiniz gibi biraz taleple de alakalı. Nereye talep olacağıyla da alakalı. Evet, biz bugünlük aslında paranın nabzının sonuna geldik. Bütün makroekonomik verileri neredeyse konuştuk. Bugün enflasyon bir cari açık kaldı. Dün cari açık rakamı açıklanmıştı. Önemli aslında gelişmeler var. Bu ekonomik reform paketinin de tabii detayları, analizleri ve uygulaması zaman içerisinde belli olacak. Sayın Erkan, çok teşekkür ediyoruz paranın nabzına katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Evet sevgili seyirciler, biz bu hafta ve bugün paranın nabzının sonuna geldik. Birazdan ana haber bülteninde 18.30'da Ezgi Aşıcı sizlerle beraber olacak. Haftaya paranın nabzında görüşmek üzere. Hoşça kalın.